Kişiye yaptığını yaptıran, yapmadığını yaptırmayan güçtür. Mesela biz bir şeyler yapıyoruz, bir şeyler de yapmıyoruz. Yaptığımızı bize yaptıran güç neyse, sebep neyse bizim Rabbimiz o. Yapmadıklarımızı da bize yaptırmayan güç neyse, sebep, saik neyse bizim Rabbimiz o. Bakın bir misal vereyim. Şu anda ben konuşuyorum. Farz edin ki dışarıda Musab hocamla şöyle bir bahse tutuştuk. O bana dedi ki bizim camideki cemaate Fatiha suresini bir anlatırsan sana 2 milyon şilin vereceğim dedi. Dışarıda bahse tutuştuk. Ben de o 2 milyon şilini elde etmek niyetiyle gelmiş konuşuyorsam şu anda, yani şu anda beni konuşturan güç, beni konuşturan sebep o 2 milyonu elde etmek ise benim Rabbim olur. Allah'tan bir şey istemeye hakkım yoktur. Yani bu işi bana yaptıran sebep neyse benim Rabbim o. Birine küstünüz. Kim küstürdü? Rabbiniz o. Allah mı? Çevre mi? Kadın mı? Nefis mi? Niye küstünüz? Birini sevdiniz. Sevdiren kim? Niye sevdiniz? Allah adına. Rabbiniz Allah. Düğünde şunları şunları yapmak zorundayız dediniz. Bir şeyler yaptınız. Şimdi düğünde onları onları size yaptıran güç Rabbiniz o. Bazen kişinin Rabbi toplumdur, bazen adetlerdir, bazen törelerdir, bazen babası anasıdır, bazen devletidir, bazen şeytandır, bazen nefsidir, bazen de Allah'tır. Peki bugün sabahtan akşama kadar yaptıklarınızı bir düşünün. Neydi onlar? Kim yaptırmıştı onları? Bir düşünün şöyle. Ya da son bir ay içinde yaptıklarınızı bir düşünün. Kimdi onları size yaptıran? Yoksa Allah'tan başka Rableriniz mi var?